Merhaba, Star Web T V'ye hoş geldiniz. Bu programda Özel Duygu Hastanesi Beslenme ve Diyet Uzmanı Sayın İlksen Sena Akın bizimle birlikte olacak. Merhaba İlksen Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Ee, Ramazan ayının bu günlerinde iftar, bu uzun vakitte iftar soframız nasıl olmalı?
Evet. Eee, şöyle, eee, iftarda tabii ki boş bir mide var. Eee, daha sindirim enzimleri aktif değil ve ama insanlarda, eee, hem susama hissi hem de açlık had safhada.
Evet.
Eee, o yüzden iftarda ilk önce boş mideye yüklenmek, midede şişkinlik, hazımsızlık, eee, yanma, daha sonrasında hem kan şekerinde aniden yükselmelere hem de tansiyonun yükselmesine sebep olur. Bu yüzden, eee, o başlangıç aşamasını iyi değerlendirmemiz lazım. Zeytin ya da hurma gibi iftariyeliklerle, küçük iftariyeliklerle ya da, eee, peynir gibi kahvaltılıklarla, eee, orucu açtıktan sonra, eee, hafif bir, eee, yemek. Bu nedir? Çorba. Eee, hani kültürümüze de çok uygun. Eee, bir kase ya da bir kepçe, eee, az yağlı, az tuzlu bir çorbayla başlayıp daha sonra burada, eee, on yedi on sekiz açlık çekiyor, saat açlık çekiyoruz. Buradan sonra midede bir şişkinlik kaçınılmaz. Bir bardak su bile içsek midede bir şişkinlik yaşanacak.
Hı hı.
O yüzden bu şişkinliği, hazımsızlığı en aza indirgememiz için orada bir beş on dakikalık bir ara vermemiz lazım. Eee, ki sindirim enzimleri harekete geçsin, eee, mide kendine gelsin.
Çorbamızı içtikten sonra.
Daha sonra o hazımsızlık seviyesi, yani illaki hazımsızlık olacak fakat onu en az seviyeye indirgemiş oluyoruz.
Hı hı.
Burada, e, namaz kılınabilir, kalkıp biraz, e, dolaşabiliriz. E, daha sonra tekrar oturuyoruz. Ardından, e, etli ya da etsiz, e, fark etmez sebze yemeği, dört beş yemek kaşığı sebze yemeği, e, bir iki parça et, tavuk ya da balıktan herhangi biri. Ee, yanında yoğurt mutlaka yenmeli çünkü çok fazla sıvı elektrolit kaybediyoruz ve sıvı elektrolitleri yerine koymak için başta su, daha sonra yoğurt, süt ürünleri, e, devamında geliyor. E, bol salata çünkü gün boyu hiç lif, posa tüketimimiz olmuyor ve bizim günlük ihtiyacımız beş altı porsiyon sebze imsak arasında beş altı saate yaymak zorundayız.
Hı hı.
O yüzden bol miktarda salata. Ee, devamında kaliteli ekmek tercihi yapmalıyız. O yüzden lif oranı yüksek yine, e, tam buğday ekmeği.
Hı hı.
E, tabii arada, e, Ramazan'ın vazgeçilmezi Ramazan pidemizden, e, sekizde bir ya da çeyrek bir dilim küçük boy pidelerden bir pide, e, tüketebiliriz.
Bir de evet. Hı hı.
Eğer ekmek tüketimimiz, e, hiç olmazsa, e, oradaki karbonhidrat dengesini korumak için iki üç kaşık pilav, makarna çok yüklenmeden, e, üç beş elma dilimi patates olabilir. E, yine garnitür olarak tabağımızın yanında bulunabilir.
Hı hı.
E, tabii, e, kan şekeri düşüklüğünden dolayı insanlarda çok fazla miktarda tatlı isteği de oluşuyor ve, e, sabırsız olduklarından dolayı, çünkü, e, hemen bir yüklenme söz konusu.
Hı hı. Evet. Yemek sonrasında.
Yemek sonrasında devamında ağır, e, şerbetli tatlılar, e, yemeye başlıyorlar. E, zaten sindirim karbonhidrat yüklemesini, e, vücut bir anda tolere edemez. Bu yüzden, e, tatlı isteğini varsa eğer bunu en az bir, bir buçuk saat geçtikten sonra, e, devreye girmeli. Bir iki porsiyon meyve, e, ya da hafif, e, sütlü tatlılar ya da yine, e, Ramazan'da öne çıkan güllaç tatlımız da en hafif tatlılardan biridir.
Evet, meşhur. Hı hı.
Üzerine ceviz fındıktansa, e, daha hafif nar taneleriyle birlikte sunum yapılabilir. E, yine, e, Temmuz ayındayız. Bunaltıcı sıcaklar en hafif, en masum tatlılardan biri de dondurmadır.
Hı hı.
Yine bir iki top dondurma ya da, e, serinlemek, o susama hissini azaltmak için, e, çok az şekerli, naneli, buzlu, e, bir bardak limonata da en iyi seçimler arasında.
Hı hı.
E, tabii, e, iftardan sonra yine hazımsızlığı azaltmak için, e, bir şişe sade maden suyu da, e, tüketilebilir. Hem de kaybolan sıvı elektrolit miktarını yine bir nebze de olsun yerine koymuş oluruz. Şimdi, e, iftarla imsak arasında totalde yaklaşık altı saat var dedik.
Bu saat de çok önemli, evet.
E, evet ve gün boyu zinde durmamız gerekiyor.
Hı hı.
İşte çalışanlar işlerine gidecek vesaire, e, gün değişmeyecek ve, e, bizi ayakta tutacak o saati, e, küçük ara öğünlere bölmeliyiz. E, maden suyu dedik, tatlı eğer isteği varsa bir, bir buçuk saat sonra tatlı dedik ve, e, sahura kadar, yani imsak vaktine kadar uyumayacağımızı varsayarsak bir de çay molası koyabiliriz oraya. Çay molasında da, e, yine hem zinde tutacak hem de acıkmamızı önleyecek, e, iki üç ceviz, dokuz on tane badem ya da fındık gibi yağlı yemişler, yağlı tohumlar koyarak, e, o dengeyi sağlayabiliriz.
Hı hı.
Zaten, e, arkasından hemen sahur vakti geliyor. Yani çok fazla, e, yemek yemeye de vaktimiz yok.
Evet.
E, bu şekilde, e, iftarla imsak arasını, e, değerlendirebiliriz, dengeleyebiliriz.
Dengeleyebiliriz. Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.